Dördüncü aşımı olmak üzere geldim de hastaneye. Turkovac aşısı tercih ettim. Yerli aşı geldi. Kendim yerli aşı olmak için müracaat ettim. Şu anda yerli aşımı oluyorum.
Şöyle.
Tamam. Göz çarpımı geldi.
Yerli aşımız, inaktif aşımız Turkovac bugün tarihi itibariyle ilimizde ve hastanemizde uygulanmaya başlandı. Daha öncesinde birkaç hastanede, birkaç ilde pilot uygulama başlamıştı. Bugün itibariyle 81 ilde uygulamaya geçildiği gibi bizde de geçildi. Şu an ilimizde sadece Atatürk Devlet Hastanesi'nde aşı uygulaması yapılıyor ama önümüzdeki günlerde diğer hastanelerimizde de uygulamanın başlanacağını bekliyoruz. İlk parti aşılar hafta sonu ilimize ulaştı. Bundan sonraki süreçte de talep miktarına göre aşılarımız gelmeye devam edecek. Bugün için yaklaşık 100 civarında Turkovac aşısı uygulandı şu an hastanemizde. Uygulanmaya da devam ediyor. Tüm vatandaşlarımıza mutlaka aşılarını yaptırmalarını öneriyoruz.
Bugün aşı olmama geldim. Yerli aşıyı. Ondan aşı oldum.
Kaçıncı doz oldu?
Dördüncü oldum. İnşallah iyi olur yavrum be. Allah'ım ortalığımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, hepimize, hep bizim yavrumuzsunuz. İnşallah iyi olur. İyi gelir ortalığa, çoluğumuza, çocuğumuza. İyi gelmesi için dualarımız yanımızda. Ne yapalım? Başka bir şey yapacağımız bir şey yok ki. İnşallah ortalığa dirlik, düzenlik, hayırlısını versin.